Yeni bir videoyla herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ilk defa gelenler için ben İrem. Bugün yine sizlerle bir alışveriş videosu paylaşmak istedim. Biliyorsunuz son zamanlarda gardıropumu artık yenilemek, hatta gerçekten doğru düzgün giyecek bir şeylerim olmadığı için gardıropumu yenileme kararı almıştım. Ve hazır indirimler varken bulduklarımı almaya çalıştım. Tabii bir yandan alırken aslında bir yandan da elimden çıkartmak istediklerimi GARDROPS hesabıma ekliyorum. Beni eğer Gardrops'tan takip etmiyorsanız açıklamalardan linkini bulabilirsiniz. Ya da işte videonun şöyle şuralarına falan gardırop ismimi koyacağım. Mutlaka bakın, kozmetikten kıyafete. Hatta çeyizimdeki fazla şeyleri bile artık koymayı düşünüyorum. İlk videomu izlediniz mi bilmiyorum ama orada da çok güzel parçalar var. Eğer izlemek isterseniz yukarıdaki kartlar bölümden ya da açıklamalardaki linkten bulabilirsiniz. Aldığım her şeyi tek link yapıp videonun altına bırakıyorum. Mutlaka koleksiyonu takip edin çünkü bazı ürünler stoklarda bitmiş oluyor. Fakat koleksiyonu takibi alırsanız stoğa girdiğinde en azından haberiniz olabilir. Tabii bazen benim aldığımdan da uygun fiyata düşüyorlar. O yüzden kesinlikle açıklamalardaki linke bakmanızı öneririm. Şimdi bugün gördüğünüz gibi aslında birbirinden çok alakasız parçalar var. Ama hepsi böyle tek başına beğendiğim şeyler. Tabii burada olmayan, şu an yatağın üzerinde olan <laughs> şeyler de var. Hepsini buraya asamadığım için. Yine her zaman gibi üzerimdekilerden başlayalım. Aslında böyle çok da sivit denmez ama birazcık dış kıyafet gibi de duruyor. Oldukça oversize. Bunu göz önünde bulundurun. Eğer bol giyinmeyi seviyorsanız. Ben bol giyinmeyi sevdiğim için bunu gerçekten çok beğendim. Özellikle arkasının şöyle olması çok çok hoşuma gitti. Burada kocaman bir şapkası olmalı. Bence çok güzel duruyor. Kotlarla da giyebilirsiniz. Eşofmanla da giyebilirsiniz. Gerçekten bunu çok beğendim. Yakından rengi de bu şekilde. Şu ön kısmındaki detayı da bu şekilde. Şurada bir kapak var ama burada bir cep yok. Ve şapkası da yakından böyle bu şekilde duruyor. İç kısmını da göstereyim. Dediğim gibi aşırı sıcak tutan bir ürün. Bunu Trendyol'dan aldım. Happiness markasının da olabilir. Trendyol Milla'nın da olabilir. Çok emin değilim. Aşağıya linkleyeceğim. Onun dışında üstümdeki bir diğer parça da şu penye şal. Bunu pazardan aldım. 25 liraya aldım. Ama bir önceki videomda Trendyol'dan aldığım şalı söylemiştim size. Hatta bir saniye. Şunu mesela Trendyol'dan aldım. Bu buna nazaran bir tık daha ince ve daha böyle tiril tiril. Özellikle yazın mesela bu çok daha iyi olabilir. İkisi de yıkandı. Ben bu Trendyol'dan aldığımı bir tık daha beğendim. Bunu da aşağıdaki linkte bulabilirsiniz. Farklı farklı renkleri vardı ve 20 küsür liraya <laughs> aldım gerçekten. O yüzden mutlaka penye şal istiyorsanız buna da bakın. Askıda olmayan bir ürünle devam etmek istiyorum. Şöyle bir tane kazak. Aslında kazak <laughs> mevsimi artık geçti gibi ama gerçekten bir tane kazağım vardı. Bu son zamanlarda gelen kazaklardan. Bedeni var mıydı? Çok bilmiyorum, bir bakayım. Small'muş ama oversize bir kazak olduğu için gayet rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Şöyle ön kısmı baklava desenli. Arkası böyle düz çizgili. Oyuntusu yapmamışlar, dümdüz yapmışlar. Ve boğazı benim çok hoşuma gitti. Ben bu tarz boğazlı kazakları gerçekten çok seviyorum. Eğer siz de benim gibi böyle kazak arayışındaysanız, giyebileceğini düşünüyorsanız buna mutlaka bakın derim. Sıradaki parçamız Zara'dan.
Buna gerçekten aşık oldum. Bayıldım, bayıldım, bayıldım ve günlerce indirime girmesini bekledim aslında. Fakat ne yazık ki girmedi. Aksine ben indirime girsin diye beklerken ayak numaram kalmıyordu. Tekrardan güncelleniyordu. Ben de dedim artık ne yapayım, <laughs> girmiyorsa girmesin. Ama dedim ben bunu alayım çünkü çok beğendim. Hemen şöyle çıkaralım. Zaten teki buradaymış. Gerçekten çok güzel. Bayağı güzel, bayağı iyi, bayağı aşk diyebilirim. Şöyle hemen ışığı kısıp size bunu yakından göstermek istiyorum. Aa, çok güzel. Gerçekten çok güzel duruyor. Aslında böyle baktığınız zaman bir tık kaba duruyor ki benim ayağım 36 numara. Yani bir öyle düşünün. Alt tabanı ve şu kenarları birazcık kaba duruyor gibi. Ama yok, gayet güzel oluyor. Şöyle şu kısmı kahverengi. Şurası bej rengi bir süet. İplerini böyle yeşilli yapmışlar. İşte bunda indirim yoktu. Çok üzgünüm. Şöyle göstereyim. İndirimi <laughs> neden beklediğimi anlayacaksınız ama yani yoktu, ne yapayım. Şu arka kısmında da şöyle bir yeşil çekecek detayı var. Çok beğendim fakat tek sıkıntısı biraz zor giyiliyor. Yani biraz değil, epey bir zor giyiliyor. Önce şunları iyice tamamen gevşetmek gerekiyor. Hatta bir deneyeyim. Çok zor. Yani bunları önce bir tamamen açmak lazım. Denemeli alışveriş videosu çekmek gerçekten çok zor. Yani görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bu şekilde duruyor. Gibi yine bile bir tık ayağı büyük gösterebiliyor ki benim ayağım 36 numara. O yüzden çok sıkıntı yapmadım. Zaten küçük olduğu için. Ama gerçekten bayıldım. Şu an bilmiyorum bunun stokları güncellendi mi ama aşağıya mutlaka linkini bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Alışverişimin star parçasını gösterdikten sonra aslında beni hayal kırıklığına uğratan bir şey göstermek istiyorum. Benim gördüğüm asla bu değildi. Yani fotoğraftaki şeyi göndermemişler, öyle söyleyeyim size. Şöyle ikili bir takım aldım. İşte kapüşonlu, altında da böyle eşofman gibi bir altı var. Benim gördüğüm çok alakasızdı. Trendyol'daki bir butikten. Mutlaka bunu yorum olarak atacağım o satıcının şeyinin <laughs> altına. Ya benim gördüğümde kolları manşetliydi. Eşofmanın altı manşetliydi. Arka kısmı bir tık daha uzun manşetli gibiydi. Fotoğrafını koyarım hatta. Hiç alakası yok. Bayağı bildiğiniz pijama altı gibi. Üstü de bu şekilde. Fotoğrafta daha böyle tiril tiril bir triko gibi duruyordu. Ama bildiğiniz bu şey penye yani. Fiyat uygun olunca hadi dedim evde falan giyerim en azından. Eğer beni Instagram'dan takip ederseniz orada bunları Reels'larla, işte kombin fotoğraflarıyla göstermiş olacağım size. Bu montu aslında bir önceki alışveriş videosuna eklemem gerekiyordu. Unutmuşum, ekleyememişim. Çünkü bunu aldım. Epey bir oldu. Yine şöyle tam benlik kocaman bir mont. Böyle şapkamı da takayım, daha net görürsünüz. Bu sene epey bir moda olan bu oversize montlardan almıştım. Şuralarında çıtçıtları var. İsterseniz bu şekilde kapatarak da kullanabiliyorsunuz. Kapüşonlu değil ama şöyle Kocaman da bir yakası var. İsterseniz burayı da ilikleyerek kullanabiliyorsunuz. Ama ben bunu böyle altına bir sürü bir şeyler giyip kalın kalın böyle üstüne bunu almayı gerçekten çok sevdim. Bir de böyle iki tane cebi var. Yani ben böyle çok kocaman bir insan olmama rağmen, kısa olmama rağmen gayet güzel durduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz. Böyle kocaman bir mont. Bunun da linkini aşağıya ekleyeceğim. Şimdi hemen şuradan bir tane daha bir kazak göstereceğim size. Yine Trendyol Milla'nın kazaklarından aldım. Şuralarında böyle yırtık detayları var. Aynı şekilde bu detaylardan etek kısmında ve kol kısmında da var. Bunu small beden sipariş etmişim. Keşke medium ya da large etseymişim. Kumaşı falan gayet güzel. Tiril tiril gri bir kazak. Bunu da dediğim gibi üstümde paylaşırım. Yine çok beğenerek aldığım şu siviti göstereceğim size. Aslında bunu giyebilirim üstüme. Bu bedenli bir üründü. Standart değildi. Ben large bedenini almışım. Happiness İstanbul markasının yine. Böyle oldukça oversize. Kolları falan bakar mısınız kocaman. Bence ben bunu giyeyim. Bir de eşofman vardı. Onu da giyeyim altımda, size öyle göstereyim. Şu an çok büyük bir sıkıntı var çünkü bunun içi polar olduğu için arkadaşlar ve henüz hiç yıkanmadığı için şu an burası deli gibi tüy uçuşuyor, uçuşanlar ve maalesef altımdaki siyah eşofmanı şu an mahvetti. Neyse bunu direkt gösterip çıkartmak istiyorum. Gördüğünüz gibi aşırı büyük. Şimdi ben bunu L aldım. Haliyle L alınca bunun kolları da çok büyük oldu. Şu etek kısmı da biraz büyük oldu. Ama hiç sorun değil. Zaten bunun burasında dikiş yok. Dikiş olmadığı için gayet rahat bir şekilde ben bunu şuralara kadar keseceğim. Aynı zamanda kolunu da şöyle şuradan bir dikiş attırdım mı daha güzel böyle balon kollu olacak. O yüzden iyi ki large almışım. Yani small alsaydım aslında tam üstüme göre olacaktı ama şuraları falan bu kadar bol olmayacaktı. Altındaki eşofman ise Trendyol Milla'nın small bedeni. Çok çok beğendim kalıbını gerçekten. Yukarı çektiğiniz zaman böyle paçası bir tık daha kısalıyor. Ama şu an mahvetti. Şöyle yakından gösterirsem acaba görebiliyor musunuz? İçi de bu şekilde böyle tüylü tüylü. Çok sıcak tutuyor dediğim gibi. Dediğim gibi oldukça da böyle oversize ama maalesef <laughs> böyle bir şey yaşandı. Evet, yine denemeyeceğim, denemeyeceğim dedim ama bir kombin <laughs> daha giydim geldim üstüme. Bu üzerimdekini de çok beğendim. Özellikle sabah işe giderken ben iki kere işe gidiyorum. Yani bir gündüz gidiyorum, öğlen geliyorum, akşam tekrar gidiyorum. O yüzden sabahları genelde beni <laughs> en kolay şekilde hazırlayabilecek şeyleri seviyorum. Bu da tam öyle bir şey. Yani üstüne geçir, altına eşofmanını, pantolonunu giy, çık bir şey. Ben bunu da 40 beden aldığım için bunun da kolları Bana uzun, <laughs> küçük bir insan olduğum için. Şöyle yakından da göstereyim. Burası böyle yavru ağzı. Üst kısmı gri. Şurada böyle bir cep kapağı yapmışlar ama cebi yok. Boğazı böyle boğazlı. İsterseniz bunun şu kısmını kapatmaya da bilirsiniz. Boyu yine uzun. Kalça kısmını kapatıyor. Tam benim istediğim gibi. Bunu da gerçekten çok beğendim. Ve altımdaki pantolon. Bu pantolonun kalıbını gerçekten çok beğendim. Sanırım toplamda 4 tane pantolon aldım. İkisini diğer videoda göstermiştim. Şimdi ikisi burada. Tabii ki de bunu da tadilat yaptırdım paçalardan ama tek daraltmadığım pantolon buydu sanırım. Trendyol Milla'nın kotlarındandı. Bunu da 38 aldım ama bu 38 bana oldu. Sıkıntı yok. Diğer 38'lerin hiçbiri olmamıştı. Şimdi pantolonu gösteriyorken hazır şu iki kemeri de göstereyim. Bir geçen videomda bir tane Mudo'nun krem rengi, bej rengi böyle süet bir kemerini göstermiştim. Bu sefer de böyle ADDAX mıydı bunlar ya? Şöyle ikili kemerini aldım. Aslında siyah bir kemer alacaktım. Ama fiyatı çok uygun geldi. Yani diğer siyah kemerlere baktığımda onların fiyatını aslında ikisini <laughs> almış olacağım diye bu ikisini aldım. Yanlış hatırlamıyorsam 25 lira falan olması lazımdı. Evet, her yerini geçirmedim. Zaten bu bana çok da olmadı çünkü yine delikler yukarıda kaldı. Şöyle yakından göstereyim. Aslında düz bir kemer diyebiliriz. Bu siyahı, bunun böyle noktalı bir dokusu var ve daha mat geliyor. Eğer bence kemer arayışındaysanız Addax'ınkine bakabilirsiniz. Derileri falan da güzel yani götürür. 25 liraya iki kemer çok komik. <laughs> Ben gayet beğendim. Şimdi hazır elime gelmişken yani bu kadar spor kıyafetin arasında bunun ne işi var <laughs> diyebilirsiniz ama bilmiyorum ya, beğendim. Bunu mankende görünce beğendim ve geçen videomda da demiştim böyle birazcık giyim tarzımı arada da olsa değiştirmek istiyorum diye. Böyle bir ceket aldım. Aslında çok da şıkır şıkır bir ceket değil. Gayet güzel kotlarla, spor ayakkabılarla kombin yapabileceğiniz bir ceket. İçindeki astarının kumaşı ve rengi böyle olmamış olsa çok daha fazla severdim ama kumaşı falan yumuşacık. Bilmiyorum dokusunu görebiliyor musunuz? Böyle bir ceket aldım. Bunu da bence şu an giyebilirim. Şu an şalımla ve içimdeki body ile hiç uygun görünmese de en azından böyle üstümde nasıl durduğunu görebilirsiniz. Şöyle kollarını da isterseniz kıvırabilirsiniz. Oradaki detayı görünsün isterseniz. Şöyle ışığı biraz kısayım, yakından göstereyim. Dediğim gibi pamuklu bir kumaşı var. Böyle sonbahar kış için aslında. Yazın çok tercih edilemeyebilir. Belki ilkbaharda giyebilirsiniz. Düğmelerini ilikleyince de böyle duruyor. Şimdi hazır bunu giymişken bir tane daha ayakkabım var. Onu da giyeyim, göstereyim. Bershka'dan bir beyaz spor ayakkabısı aldım. Düz beyaz bir spora ihtiyacım var. Bershka'ya bakıyordum. Bunlar biraz hoşuma gitti. Çünkü altında böyle bir tabanı var. Yani yüksek bir tabanı var. Boyu da haliyle birazcık uzun gösteriyor. Yani kiminize birazcık kaba gelebilir ama ben dediğim gibi 36 numara giydiğim için ben de çok da kaba durduğunu düşünmüyorum. Yani hafiften böyle bir boyu uzatan şeyi var tabii ki.
Çok güzel, bilmiyorum, benim çok hoşuma gitti. Açıkçası böyle her gün giyeceğimi de düşündüğüm için böyle gidip Nike'dan, Adidas'tan alıp 600-700 lira da vermek istemedim. Çünkü ben bunu ne kadar aldım? Yani 150 liraya falan aldım sanırım Bershka'dan. Geçen baktığımda hala vardı. O kadar rahat ki size anlatamam. İçinde böyle pof pof bir şeyler var. <laughs> Böyle bayağı yumuşak silikon gibi bir şeyler var. Bastığınız zaman o topuğunuzu ve ayak altınızı destekliyor. Gerçekten çok beğendim. Ben bunun dışında bir ayakkabı daha aldım. Ama onu geri iade ettim. Çünkü fotoğrafta da evet kaba duruyordu fakat asla geldiği gibi değildi. Bana korkunç oldu ki dediğim gibi çok küçük ve incedir benim ayaklarım. Ben de öyle durduysa bilmiyorum yani 39-40'ta nasıl durur ama çok korkunçtu. Hatta şöyle şuraya fotoğrafını bırakayım. Özelliği biraz yüksek tabanda ama bu nerede yani? Bunun 3 katı falan. Bir de güneşte renk değiştiriyordu. Yani normalde beyaz bir ayakkabı. Güneşte daha böyle lilamsı, küllü bir renge dönüşüyordu. Şimdi bence artık üstümüzü değiştirelim. Bunu da artık eminim ki aranızda görmeyen yoktur. Şu kısmı leopar kapitoneli olan ceketi. Şu kollarında böyle fosforlu bir rengi var. <laughs> Gerçekten çok aşırı hoşuma gitti. Hemen bunu da giyip geleyim. Yani böyle büyük şeyleri bir tek ben beğeniyorum bilmiyorum ama epey bir hoşuma gitti. Şöyle şu kısımları cepli. Yine oldukça oversize ve arkası bol. Aynı zamanda şöyle şu kısımda da bir cebi var. Öndeki fermuarını ilikleyebilirim. Nasıl durduğunu görmek isterseniz diye. Yani bayağı bir güzel, bakar mısınız? Bu kısmını kapattığınız zaman gayet böyle kışlık bir mont ceket gibi duruyor aslında. Ben böyle ceket gibi işte bir şeylerin üstüne giyerim diye aldım. Arka kısmı ve kolları olduğu gibi polardan. Burayı böyle naylon kumaştan yeşil bir detay yapmışlar. Şu kısımları da kapitoneliye. Ben çok sevdim. Gidiyorum. Şunu da giyeceğim. Çünkü bunu da çok beğenerek aldım ama çok fazla insanda <laughs> görünce birazcık aslında fenalık da gelmedi değil. Evet, geldim hemen giyinip böyle renkli, çok enerjik olduğunu düşündüğüm polar bir üst. Yine benim için böyle işe giderken üstüne geçir çık şeylerden. Arkası da böyle bu şekilde duruyor. Şurada bir şapkası var ama şapkayı takınca çok da güzel durduğunu söyleyemem. Onu böyle arkada kullanmayı tercih ederim. Renklerini şöyle yakından da göstereyim. Az evvelki şeyin tozları hala uçuyor yalnız. Gerçekten çok kötü bir durum. Yine bu da Happiness İstanbul'un standart beden. Az evvel gösterdiğim mont da standart bedendi bu arada. İki tane eşofman altım var. Bisküvi rengi diye geçen bir eşofman altı aldım. Bu da yine Happiness İstanbul markasının. Şöyle yakından kumaşını göstereyim. Çok böyle pijama pijama değil kumaşı. Tiril tiril gayet güzel bir eşofman altı. Paça kısımları bu şekilde lastikli. Beli lastikli. Biraz böyle bol Ben 40 bedenini aldım. Yine böyle çok üstüme yapışmasın diye. Bir tane de bir tık daha kalın olan bir eşofman aldım. Bunu da Defacto'dan almışım. Small bedenini almışım. Bunda şunu beğendim. Paçalarını beğendim. Ben bu şekilde paçaları çok seviyorum. Lastikli olanlar böyle bir tık sanki boyu kesiyormuş gibi geliyor ama bu böyle bilekte uzun durduğu için sanki daha bacak boyunu büyük gösteriyormuş gibi geliyor, bilmiyorum. Ve bence daha da spor duruyor. Böyle bir tane koyu yeşil Defacto'dan bir eşofman altı. Eşofman altlarını göstermişken diğer kotumu da göstereyim. Bu da Trendyol Milla'nın mom jeanslerinden. Görüyorsunuz değil mi genişliğini? 38 beden bu. Ben bunun alt kısmını komple daralttım. O yüzden Trendyol Milla'nın ürünlerini alırken bir beden küçük alabilirsiniz. Ya da kendi bedeninizden alıp tadilat yaptırabilirsiniz. Tabii ki her ürünün de aynı şekilde geçerli değil ama genel olarak kendi bedenime aldığım çoğu ürün bana bir tık büyük oldu. Neyse ki yaptırılabilecek şeyler küçük olursa daha sıkıntı. Aklınızda bulunsun. Şöyle bir kazak aldım. Bunu da Trendyol Milla'dan aldım. Fakat bunu da küçük söylemişim. Neden <laughs> böyle söyledim bilmiyorum. Hani ben böyle çok kısa şeyler giymediğim için belki de birazcık bana kısa geldi. Bu taraf böyle daha kiremit rengi, arkası bej rengi, kolları da böyle daha açık bir bej gibi. Ya güzel bir kazak ama bana açıkçası kısa olduğunu düşündüm. Ben muhtemelen bunu hiç giymeden direkt GARDROPS hesabıma koyacağım. İlgilenen olursa oradan bakabilir. Yine böyle polar bir üst aldım. Bu da yine giy çık ürünü benim için. Bu da Happiness markasının yine standart beden. Bence bunu da giyebilirim. Bunu da böyle bir tık daha uzun gelir diye düşünmüştüm. Ama uzun gelen tek şey kolları oldu. Kolları zaten böyle şey, böyle aşağıya doğru birazcık daha bol açılıyor. Bu birazcık kısa oldu aslında. Ama şu an dediğim gibi zayıflama dönemindeyim. Birazcık daha eriyeceğim için <laughs> pantolonlar bana çok daha bol duracak. Şu kısımdan şöyle fermuarla aşağıya kadar fermuarı iniyor. Onun dışında böyle çıçıtları var. Şöyle yakından da göstereyim. Poları falan gayet güzel, yumuşacık. Şurada iki tane cebi var. Dediğim gibi yumuşacık ama böyle klasik bir üst. Belki işte günlük giymek için, hatta evde giymek için bile gayet bunu alabilirsin. Şuraları da böyle paraşüt kumaştan. Yine o detaylar böyle buralarda da var. Bilmiyorum, ben sevdim.
Ve artık geldik alışverişimin sonuna. İşlerinden beğendiğiniz parçalar olmuştur. Dediğim gibi aldıklarımın hepsini aşağıya tek link şeklinde koydum. Ve kanalıma abone olup bildirim ziline basmayı unutmayın. Ve tabii ki de bunların arasından en çok hangini beğendiniz mutlaka yorumlarda bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.